Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda kıymalı makarna nasıl yapılır onu göstereceğim. Biraz geç kaldım ama bu aşaması zaten basit olduğu için kısa yoldan anlatayım. Ee, yaklaşık bir litreye kadar su kaynattım ve tencereme aldım. Daha sonra içerisine yarım paketten biraz fazla e, makarnamı ilave ettim. Şimdi bunu yedi sekiz dakika boyunca haşlayacağım. Fazla haşlamayalım çünkü hamur olur. Genelde makarnaların haşlanma süresi yedi, sekiz ve dokuz dakika arasında. E, şimdi bunu haşlayacağız ve birazdan da süzeceğiz arkadaşlar. Evet, makarnamı süzdüm arkadaşlar. Şimdi tenceremde kıymalı sosumu hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, makarnaları süzdüm. Şimdi tenceremde kıymalı sosumu hazırlamaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, tencereye kıymamı aldım. Ben dana kıyma kullandım. Siz isterseniz koyun kıyması da kullanabilirsiniz. Tercihe kalmış. Şimdi içerisine öncelikle tenceremin altını yakıyorum. Şimdi içerisine yaklaşık üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve bunun biraz kavrulmasını bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi e, kavrulmaya devam ediyor. Şimdi ben bu aşamada içerisine iki yemek kaşığı kadar daha sıvı yağ ilave ediyorum arkadaşlar. Çünkü makarnalar kuru olduğu zaman e, güzel olmaz. Birazcık böyle yağlı da olmalı. Bunu birazcık daha kavrulduktan sonra tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bir iki dakika daha kavurduktan sonra şimdi içerisine iki yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Şimdi bununla biraz eritip kavuralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salçamız kıymayla iyice özleşti. Şimdi içerisine bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. iki çay kaşığı da tuz ekleyeceğim. Yalnız tuz miktarını salçanızın tuzuna göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Şimdi bu şekilde biraz daha karıştırıyoruz. Evet, ben içerisine yarım çay bardağından daha biraz daha eksik e, su ekleyeceğim. Bu da salçanın içerisinde topaklanmaması için. Daha sos kıvamında oluyor yani bu şekilde. Gördüğünüz gibi hemen suyunu aldı zaten.
Şimdi geldik makarnalarımızı sosumuzla buluşturmaya. Evet, makarnamın bir kısmını ekledim. Önce bununla biraz karıştıralım. Evet, şimdi diğer kalan kısmını da ekledim. Güzelce hepsini birbirine yedirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kıymalı makarnam hazır. Gerçekten çok lezzetli oldu. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, diğer videolarımdan da haberdar olmak için abone olup bildirimlerin tümünü açmanızı tavsiye edebilirim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.